Bak Ferit, ya o pisliği ayaklarımın altına ser ya da bunu ona ver.
Bak gözün karardığında bütün dünyayı yakıyorsun. Arkanda bıraktığın yıkıntıları hiç görmüyorsun.
Seyran!
Senin planın ne de bu ciddi işin içine bizi dahil etmek istemiyorsun? Dur ben söyleyeyim. Ölmek.
Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını doksan birinci bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaşırken, evet yani kaç gündür merakla beklenen yeni bölümün fragmanını en sonda paylaşıldı ve Cuma günü yeni bölüm bizimle beraber olacak arkadaşlar. Hepimizin merakla beklediği, yani açıkçası benim değil de sizlerin merakla beklediği yeni bölümün fragmanını az çok izlediniz. Şimdi yeni karelerden biraz size göstereceğiz ama şunu da söylemek isterim ki yorumlarda mutlaka yorum yapın ki en azından yorumlar üzerine konuşalım, tartışalım. Onun üzerine en azından bir şeyler konuşabilelim arkadaşlar. Şimdi yeni karelerden size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine bir kareden daha biraz size gösterelim dedik. Arkadaşlar sizden ricamdır kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.